Seyir tepesinden kafe var. Buraya gelince bu güzel mekanda da çay, kahve içme imkanınız olabilir. Çok otantik, güzel bir mekan. Bosna Seyir Tepesi, beni izleyenler hatırlarlar. İftar topunun patlatıldığı yerden şu an günün batımı gerçekleşiyor. Evet, güneş dünyaya en azından Bosna'dan veda ediyor. Burada çok güzel bir son kez güneşimiz dünyaya enerji veren, insanlara enerji veren, aydınlık veren Allah'ın yarattığı en muhteşem varlıklardan bir tanesi güneş. Bosna'ya Seyir Tepesi'nden veda ediyor.